Edirne'de yemek sektöründe faaliyet gösteren yeni bir iş yeri törenle hizmete girdi. Talatpaşa Caddesi Olin Kavşağı'nda hizmete giren yeni iş yerinin açılış törenine Edirne Valisi Ekrem Canalp, Belediye Başkanı Recep Gürkan, CHP Milletvekili Okan Gaytancıoğlu'nun yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İş yeri yetkilisi Kerim Durmaz, 25 kişinin istihdam edildiği yeni iş yerinde döner, lahmacun, pide, çorba hizmeti vereceklerini söyledi.
İşletmemiz 150 civarında, 150 kişi istihdam pardon istihdam derken
150 kişi kapasitesi var.
evet, Kapasite 25 kişi istihdam ediyoruz. Yaprak döner, İskender, bütün fırın ürünleri, pide çeşitleri, lahmacun, 7-24 bütün çorba çeşitlerimiz olmak üzere hizmetimiz devam etmekte.
Yeni iş yerinin açılış kurdelesini Vali Canalp, Belediye Başkanı Gürkan, Milletvekili Gaytancıoğlu, işletme sahibi Kerim Durmaz, Emrah Durmaz ve Yunus Durmaz birlikte kesti. Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Avukat Koray Uymaz, beraberinde partililerle birlikte yeni iş yerini ziyaret etti. Uymaz, bir ara önlük giyerek eline döner bıçağını alıp döner kesti. Uymaz ve yeni iş yeri yetkilileri birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi.
Başkanım yakıştı vallahi.